Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mech Arena isimli oyunu oynayacağız. Benim video çekmeye falan zamanım olmadı. Üzgünüm ama bayağı bir ilerledim şöyle. Siz de görüyorsunuz robotlarımı falan. Belki bu oyunu bazılarınız biliyor olabilir. Oyun ismimi hemen gösteriyorum sizlere. Şu aton kuvveti. Ve 8. bölükteyim. Hemen robotlarımın özelliğini söyleyeyim. Bu robotum fırlıyor ve düşmana hasar veriyor çarpınca. Bu robotum bir tane bariyer kuruyor ve o bariyerin arkasındayken düşmanlar size saldıramıyor. Ve aynı zamanda da bariyere değen düşmanlar donuyor. Bu robotum kendini ve yakındaki takım arkadaşlarını tamir edebiliyor. Bu robotum ise kalkanı var, böyle her yerini koruyor. Şöyle görüyorsunuz şeklini. En üstteki yetenek. Hemen hiç hız kaybetmeden, yani hiç zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Hangi moda oynayalım? 5v5 oynayalım mı? Oynayalım bakalım. Evet. Ben bayağı bir 5 gündür falan oynuyorum bu oyunu. Yani. Ve video çekmeye zamanım olmadı, üzgün. Evet. Başlamıştır. Hemen ben o fırlama özel gücü olanı. Fırlama şöyle bu arada. Düşman görürsem. Ha, düşmanlar orada arkadaşlar. Allah! Direkt sıkmaya başladı adam. Bakın şöyle. Şöyle fırlıyor ve düşmana da hasar veriyor. Bu arada ben de söylerken ölüyorum. Evet. Bay bay. Öldüm. Orada ölünce aynı robotu tekrardan alamıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Kalkan da böyle. Görüyorsunuz. Hemen arkasına geçmem gerekiyor. Tamam, geçtim. Güzel. Gördüğünüz gibi kalkanım gitti. Ve o kalkanın da bir süresi var. Ben dondum. Çok pis yavaşladım. Ah be. Yine öldük arkadaşlar. Bu arada çok sinir olabilirim. Çünkü aşırı sinir bir oyun. Yüklemek isteyenler yükleyebilir. Mech Wars diye yazılıyor. Sen bir geber, sen bir geber. Sen bu arada bu robotun can doldurma özelliği de böyle. Canını dolduruyor sürekli olarak. Ama zamanı var. Hadi be. Ne ölmez robotlarmışsınız ya. Allah Allah. Bu arada ben ölüyorum arkadaşlar. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Gidin tamam. Evet. Bu arada bu robotun kalkanı da böyle kendini koruyor. Aha, kaybettik. Birazcık bekleyeceğim. Düşmanların gelmesini. Geldiler mi? Gözükmüyor. Duvarın arkasında ve gideceğiz galiba arkadaşlar. Bu ne? Hemen füzelerimi yolladım. Güzel birini öldürdüm. Orada da fırlayan robotlar var. Galiba yandık. Galiba fırladık biz. Hemen şunu sen bunu al. Ben bir ölümümü alayım. Arkadaşlar öldük. Artık ben sinirlenmeye başladım. Hemen bariyerimizi kuralım. Şöyle. Hemen şöyle bir ölelim arkadaşlar, evet. Şaka yapıyorum tabii ki de. Galiba yapmıyorum. Hemen bariyer bariyer. Bariyer kurtar beni. Sen nereye geliyorsun ya? Mal herif. Baba baba. Baba baba. Baba baba. Orada pıtı pıtı yapıyor. Pıtı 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 pıtı. Incoming fire. Fire. Ateş. Ölüm.
Arkadaşlar sanırım şimdi öleceğiz. Hangi robotun canı azdı ya? Ha şu. Hayda. Aha tamam, kazandık arkadaşlar. 1-1 olduk, bu son tur. Kazanan bu oyunu alır. Burada kayıt durdu mu arkadaşlar? Son zamanlarda kayıt aşırı duruyor ve videoyu çekemiyorum. Yani videoyu iptal ediyor bildiğiniz. Seni bir cennete gönderelim. Seni de bir cennete gönderelim. Seni şimdi cehenneme göndereceğim. Sen bir cehenneme. Sen de bir şöyle. Ölür müsün? Tamam, o ölecek. Güzel. Mühimmat mı az? Allah. Mühimmat bitti. Öl. Arkadaşlar öldük. Bu arada bütün o 6 kişiyi ben vurdum ha. Haberiniz olsun. Bu arada oyunun ismini anlamayanlar için açıklamaya oyunun ismini koyarım. Oradan bulabilirsiniz. Hadi. Galiba şu anda en iyi oyunumu yapıyorum ha. Hadi öl. Tamam. Gel. Sen de bir uğurlayalım. Azrail'in geldi kardeş. Ay seni de bir öldürürsem. Tamam kazandık. Oyun dondu. Tamam. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi kazandık. Kazandık. Evet. Süper. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok ve milyon tane görevi tamamladım. Milyon. Ve bir tane sandık. Aha arkadaşlar 7. bölük oldum. Yes. Oh yeah. Oh yeah baby. Bir tane daha açalım. Güzel. Görevlerimizi alalım. Maraş dondurmacıdan dondurmalarımızı alalım.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer daha fazla bu kadar içerik istiyorsanız videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye.